Evet arkadaşlar merhabalar. Baraka oyuncuları neden iki tane hareketinden sonra eğilip beklerler ben anlayamıyorum. Bunu şurada açıklamalı olarak gösterelim bakalım. Bakın Baraka'nın ilk hareketi. Şu hareketten sonra şöyle eğilip bekleyen kardeşlerimiz var. Neden böyle bekliyorsunuz? Mid'le sizi bozarız. Low'la sizi bozarız. Neden bekliyorsunuz? Şu hareketi yaptıktan sonra şunu yapman lazım hemen acilen. Karşındaki rakip seni bozar. Bakın bozuyor. Eğilip bekliyor. Eğilip bekliyor. Eğilip bekliyor. Al mid'le girdi. Senin bir an evvel illa yapacaksan D bire hızlı meşlemen gerek. Şöyle. Bakın o zaman mid'de elli elli. Bakın daha hızlı yaptı şimdi ben geç bastığım için. Bakın elli elli oldu. Ama gene punishliyor Noob Saibot bunu. Şöyle bakın. O yüzden size tavsiyem şu hareketi yaptıktan sonra bloklayın. Kendinizi riske atmayın. Yani çoğu karakter bunu punishliyor. Şu, şunu da göstereyim. Bir de şu var. Bunu yapıyor, bekliyor bazı kardeşlerimiz. Bunu yapıyor, bekliyor. Ya bu da punish. Bu da punish. Bu da punish. Bakın gösterelim. Bak hızlıca bastım. Bir daha yapsın. Bak gene punish. Hadi bir daha yap. Gene punish. Bir daha yap. Gene punish. Mid'le de punishlerim. Bakın mid'le de eşit gidiyor. Frame'i düşük kaldığı için. Ama bununla punishliyor. Yani çoğu karakter punishliyor Baraka'nın bu hareketinden sonra. Eğilmeyin. Baraka'nın bu hareketinden sonra eğilmeyin arkadaşlar. Dayak yemek istiyorsanız eğilin. Bekleyin. Kendini buna alıştıran insanlar var. Yapmayın böyle, gözünüzün yağını yiyin ya. Hele bir de Johnny Cage alalım mı? Bir de Johnny Cage alalım bir bakın. Johnny Cage zaten oyundaki en iyi midlerden birine sahip. Johnny Cage direkt punishler bunu ya.
Johnny Cage, Baraka, Sonya Blade, Kung Lao, Tomb of the Dragon Army.
Ben Johnny Cage'im. Sen Baraka'sın. Hemen bir stage seçelim. Göstereyim. Bakın hızlı bir D bire de basacağım o hareketten sonra. Hemen şöyle göstereyim. Bastım.
Bakın. Frame'i, başlangıç frame'i Noob'dan daha iyi. Hop, punish. Yani eğilirseniz punishlenirsiniz. Eğilip D bir yapmaya kalkarsanız gene punishleniyorsunuz. Burada bloklayacaksın bundan sonra. Hemen bunu da gösterelim. D bire de basalım hızlı. Bakın. Hop. Punish. Hop. Punish. Hop. Punish. Yani bu barakacılar niye böyle eğiliyor böyle ya? Ben anlamıyorum ya. Vallahi yani. Çok ilginç ya. Evet gençler, kendinize iyi bakın.